Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam, buyurun. Hoş geldiniz Petrol Ofisi'ne.
yirmi iki numarayı bir çekelim abi karttan.
Tabii alayım kartınızı.
Tabii ya.
Gördüğüm kadarıyla pozitif kartınız var. Ödegeç yapmayı düşünür müsünüz veya bilgi...
Ödegeçim var da abi, sistemde mi sıkıntı var ne, çalışmadı bugün ama.
Yani bazen offline'a düşüyor olabilir. Yani
Ben de diğer puan kartını verdim boşa gitmesin diye.
doğrudur. İyi yaptınız. Bazen offline'a düşüyor. Bizlik de bir şey değil aslında. Tabii aksatıyor.
Haklısın abi.
Şifrenizi alayım.
Dur abi.
Arkadaşlar aracın yağına suyuna baktılar mı?
Baktılar abi, zaten o yüzden sürekli buraya geliyorum. Bayağı ilgileniyorlar.
Hı hı. Koku talebiniz olur mu? Çeşit çeşit kokularımız var. Şöyle kampanyalı kokular var.
O seti puandan çeksene, puan varsa abi.
Tabii.
Set alalım.
Size zahmet bir alayım. Bir okutayım size zahmet.
Vereyim abi.
Daha önce kullanmıştınız herhalde. Direkt set dediğinize göre.
Kullandım abi.
Memnun musunuz?
Memnunum abi. Zaten arkadaşlar falan müşteri memnuniyeti mi ne varmış herhalde. Mesaj da attırıyorlar.
Tabii üründen memnunsanız bizden de memnunsunuzdur. Mesaj attınız mı?
Bir arada şey attım abi.
Tamam.
Bir arada bir form doldurayım, memnuniyet formu abi. Size vereyim onları ya.
He, size zahmet ya. Ee, doldursanız biz de memnun oluruz tabii ki. Bunu da çektim, buyurun.
Tabii ki abi, ne demek.
Başka bir isteğiniz var mı? İsterseniz çay versin arkadaşlar.
Canın sana abi. Sağ olasın abi, teşekkür ettim.
Kahvemiz var.
İşim biraz acele.
Rica ederim, yine bekleriz.
Görüşürüz abi, sağ olasın. Maçta bir sıkıntı yok abi. Sadece hiçbir şey unutmadın yani.